İçin mühim olmalı. Kağıtları bir an evvel ele geçirmemiz lazım.
Yiğitler,
Ya Allah.
cenk etmek için yarın sabah yola koyuluyoruz. Hazır mısınız?
Hazır evelallah.
Hazırız Dağıstanlı.
Gazamız mübarek olsun o vakit. Yarın öğlen isyanı bastırmış oluruz.
Dağıstanlı, ben burada durayım. Çiftliği koruyayım. Burası başıboş olmaz.
Taş köprüye giden silahları koruduğun gibi mi?
Benim o işte bir hatam, suçum yok Dağıstanlı. Kumandan Filipos bana...
Kumandan Filipos. Hani kapısına köpek olduğun, muhbirliğini yaptığın, tuzaklı bombalı sandıklarına geçit verdiğin. O Filipos.
Dağıstanlı. Kulağına ne geldiyse hepsi yalan, kuru iftira. Demirci Efe, Mestan Efe, Sofu Efe ne kadar temizse o kadar temizim.
Benim adımı saymadın. Alınıyorum ama.
Talihli adamsın. Hileni hurdanı çözdük lakin bir iki gün fazladan yaşadın. Ama artık tadı kaçtı.
Beyim, ben ettim sen etme beyim.
Kılıcın yiğitleri gelsin.
Yapma etme beyim. Kulu kölen olayım yapma. Canımı bağışla beyim, ben ettim sen etme beyim.
Kanına girdiğin yiğitlerin cezasını canınla ödeyeceksin Kılıç.
Beyim, beyim. Beyim yapma, kulun kölen olayım yapma beyim.
Sizler misiniz bu Efe'nin yiğitleri? Sizin bu işte bir dahliniz yoktur bilirim. Lakin madem Efe'niz çürük çıktı, sizin kendinizi ispat etmeniz icap eder.
Beyim yapma.
Silahlar!
Beyim, beyim yapma beyim. Beyim, Demirci, Sofu, Mestan. Yapma beyim. Beyim kulu köpeğin olayım yapma.
Öldürün bu haini ki
Beyim.
tarafınızı bileyim.
Beyim. Beyim.
Parmağı tetiğe gitmeyen olursa bilirim ki bu haine acıyordur.
Beyim.
O vakit o da diz çöksün. Kılıcın yanında sırasını beklesin.
Beyim yapma beyim. Zincire vur. İstersen ömür boyu kulu kölen olayım. Ama benim canımı bağışla.
Yapma beyim. Canımı bağışla beyim. Mestan, Demirci Sofu. Canımı bağışla. Allah aşkına.
Bizim mezarlığımıza gömüp de toprağı kirletmeyin. Uzak bir yere atın. Kurda kuşa yem olsun.
İşte böyle kızım. Askerimize derman olsun diye yolladık. Kayboldu. Gitti. Gitti.
Ne yapacaksın anacığım? Kimin nerede nasıl öleceğini Rabbimden başka bilen var mı? Allah'a emanet yaşayıp gidiyoruz işte.
Dur dersin.
Allah analarının ömrünü bu güzel kızlara versin.
Abi. Eh, güzellikleri benzer de. Kaderleri benzemez inşallah.
İnşallah.
Siz babaanneme bakmayın. Bizi sevdiğinden öyle der. Annemin güzelliği bir başkaydı.
Akşam oldu, biz sizi geçe bırakmayalım.
Anneciğinizin bir resmi yok mu? İnsan merak ediyor bu güzelliği. Çok da duydum. Kalbi de pek güzelmiş.
Odamda olacaktı, ben bir bakayım.
O kadar geldim bir resmini göreyim bari. Bakalım hanginiz anneciğinize daha çok benziyor.
Kızım, o belindeki silah mıdır?
Nereden buldun onu?
Yol tekin değil ana. Savaş zamanı silah dediğin ne? Herkesin belinde.
Benim belimde yok. Kardeşimin belinde de yok. Ben burada hiçbir kadının belinde görmedim.
Ne maksatla geldin buraya? Doğru söyle.
Ne isteyeceğim güzel kardeşim? Siz misafirlere böyle mi davranırsınız buralarda?
Kaçma diyorum, ne maksatla?
Hilal, Hilal dur kızım. Hırlı mıdır, hırsız mıdır bilmeyiz. Zaten evi de berbat etti.
Durur musunuz? Ne sizin maksadınız? Ne yapabilirsin? Ne yapabilirsin? Dur!
Türklüğün yüz karası general.
Hanım ne istiyorsun sen? İndir şu silahı. İndir şu silahı. Kızım sakin olun. Hadi geçin içeriye. Alın anlamında geçin içeriye. Hadi kızım girin içeri. Hanım kimsin sen? Ne istiyorsun? İndir şu silahı hadi.
Tanımıyorsun değil mi beni? Söyleyeyim. Senin sebebine mezara giren Kerim'in ablası. Kerim şu an döşeğinde değil. Toprağın altında yatıyor. Efe olacaktı Kerim. Baba olacaktı.
Hanım senin kardeşin yanlış işlere bulaştı. Sen de yanlış yapma, bırak şu silahı. Haydi.
Dağıstanlı'ya sıktın. Kardeşimi öldürdün. Şimdi Dağıstanlı'nın emaneti bir piştoğla can vereceksin hain Cevdet. Sen ölümü çoktan hak ettin. Ama bana nasipmiş.
Anam tamam, tamam geçti. Haydi. Geçti kızım geçti. Hadi geçin siz içeriye hadi. Anam yok bir şey. Haydi geçin içeriye. Haydi. Yürü. Aldın mı silahını?
Aldım komutanım.
Deli kız. Ya Yunan yakalasaydı tüfeğini çalarken?
Bana bir şey olmaz ki.
Hayır, nişan almayı da bilmiyorsun. Beni vurmaya çalıştın, gittin ağacı deldin.
Nişancılığı gittiğim yerde öğrenirim elbet. Tüfeğim olsun da. Tüfeğim olmadan nasıl çıkarım karşısına beni de alın derim.
Kimin?
Kara Fatma'ya.
Sen Kara Fatma'ya gitmek için mi düştün yollara?
He ya. Yunan'ın yamacından tüfeğini çalan bir neferi reddeder mi hiç?
Etmez. Etmez. Çok sevinecek seni gördüğünde.
Sen tanıyor musun Fatma bacımızı?
Tanırım. Hakkı ödenmez.
Nasıl biri? Erkekten farkı yok diyorlar. Hani şu yiğit efelere benziyormuş, doğru mu?
Doğru.
Yavrusunu kollayan ana gibidir Kara Fatma. Mangal gibi yüreği vardır. Etmez mi?
Doğru dersin. Yeter elbet. Sen nereye gidiyorsun? Niye düştün yollara?
Mecbur kaldım.
Bu zamanda başka türlüsü yok ki. Lakin gördün etraf çakal çıyan dolu. Hadi ben tedarikliyim, sende ne heybe ne bir şey.
Aceleye geldi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.